Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Age of History iki e, oynayacağız arkadaşlar. Yani Osmanlı serisi oynayacağız. Uzun zamandır bu tarz videolar gelmiyordu. Genellikle Minecraft üzerine videolar atıyordum. Ama artık biraz daha farklı videolar çekmek istedim. Ha yine Minecraft videoları devam edecek, lakin bir yandan da farklı Zula olsun, başka türlü oyunlar olsun, onlardan da çekmeye sizlere çalışacağım. Arkadaşlar bu bölümde dediğim gibi Osmanlı serisi oynayacağız. Ee, hızlıca biraz bir e, asker toplayıp e, Bizans'ın üstüne sefere çıkmak istiyorum. Çünkü Bizans dostumuzu hiç sevmiyoruz. Şu şekilde bir bakalım. Ee, kaç tur sonra şey bitiyor? yirmi sekiz tur sonra bitiyormuş abi anlaşmamız. Kasmasa daha güzel olacak. Aynen. yüz on dört bin e, paramız var abi. Hızlıca benim ilk hedefim tabii ki de şuradaki adalar ve e, Atina Dukalığı abi. Hızlıca savaşımı ilan ediyorum. Abi altı bin yüz kişi, e, üç bin beş yüz seksen yedi kişi bir dalsınlar hızlıca. Dalın abi. iki bin dört yüz, iki bin beş yüz kişilik orduyla da çok güzel. Hızlıca bir iptal edelim abi. Tamam, şu orduları silelim. Abicim çok kasıyorsun. Tamam, düzeldi galiba. Abicim niye böyle oluyor anlayabilmiş değilim arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Talepleri gönder dedik, aynen. Hızlıca e, orduları basalım, tamam. Kaç tur var abi bunlarla barışımızın bitmesine? on altı tur. on altı turu bir geçelim abi. Bakalım dokuz tur. Hızlıca ordularımı hazırlıyorum arkadaşlar bu civarda. Edirne'den de bir tık ordu basacağım, lakin hareket puanımız bitti. Şuradan bir on bin kişi, vay. Eyvallah Bilocan. Şuradan hızlıca ordularımı basıp ön tarafa yollayacağım. Aynen, gelsinler abi. Sen de şöyle git. Sen de şöyle git, tamam. Hızlıca bir e, son kaç tur? iki tur, bir tur ve son turu da geçtik. Savaşımızı hızlıca ilan edelim. Ee, şöyle ordularımızı yolladık abi. Çok güzel. beş bin sekiz yüz kişilik ordumuz başarılı bir şekilde kazandı savaşı. Ee, bin kişi daha. dokuz yüz kişilik orduyu da hızlıca yollayalım abi. Şu orduyu bir telef edelim, yani terhis edelim. Telef edelim ne ya? Hatta yok abi, terfi, terfi etmeden ee, şu denizdeki orduları da yani e, birlikleri de bir yenelim abi.
<clears throat> Venedik Cumhuriyeti'ne savaşımızı ilan edelim. Kandiya'ya da savaş ilan edeceğiz abi. Şu şekilde ordularımızı sevk edelim ve şuraya da alalım. Çok güzel bir biçimde e, pek sıkıntı yaşamayacağımızı düşünüyordum zaten. Ve e, tamam. Bizim almamız gereken tüm toprakları aldık. Hem Bizans'la barışımızı yapalım. Hem de e, Venedik'te barışımızı yapalım arkadaşlar. Aslında Venedik'in diğer topraklarını da alabiliriz. Lakin şu anda pek e, sınır güzelliğini bozmak istemiyorum. Kandiya evet. Şu anda oyun kaydedildi, tamam. altı bin üç yüz, bin sekiz yüz elli yedi, dört bin altı yüz kişiyi de bir terhis edelim hızlıca. Ve asimilasyonlarımızı tamamlayalım. <clears throat> Aynen. Şimdiki hedefimiz arkadaşlar ise e, Candaroğulları olacak. Ondan sonra da Karamanoğulları ve Kıbrıs Krallığı'nı aldıktan sonra da videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Hızlıca orduları basalım abi buralarda. Bu bastığım orduları terhis etmeyeceğim tabii ki bu sefer. Çünkü çok büyük bir mevlada ordu var burada. Diplomasi, savaş ilan et. Sen şöyle gel. Başkente bu tur saldırmayacağım abi. Ne olur ne olmaz diye bir tur da askeri basacağım. Tamam, çok güzel. Sağdan ve soldan gelişlerimizi tamamladık. Şu şekilde tamamdır. Başkentlerini de ele geçirmeyi başardık arkadaşlar. on bir bin kişilik ordumu e, tez bir biçimde şuraya toplayacağım. Candaroğullarıyla da bir barış müzakerelerimizi imzalayalım hızlıca. Çok güzel. Hızlıca oralarda da bir asimilasyon yap. Tamamdır abi. Hızlıca bir şu sınır hattına bir ordu basmak istiyorum. Bu arada Memlük'le aram nasıl? Ee, biraz bir ilişki geliştirelim. İleride sana ona savaş ilan edeceğiz ama şu anda değil. Eksi sekiz, eksi kırk beş, eksi on yedi. Bir sonraki bölüm arkadaşlar Eflak'ı, Sırbistan'ı ve Arnavutluk e, Prensliğini, Dulkadiroğlu Beyliğini, Ramazanoğlu Beyliğini ve şu beyliği e, yeneceğiz tabii ki de. Bu bölümde şurayı, Ramazanoğullarını, Karamanoğullarını ve Kıbrıs Krallığı'nı bu bölümde yeneceğiz. Bir sonraki bölümde de ordularımız kalacak abi. Ankara'da bir ordu bas. Burada bir ordu bas. Abicim gitme. Gitme bir yere. Hızlıca ordularımızı bir basalım Antalya civarında.
Şuradan da ordu bas. Şöyle bir ordu basalım abi. Paramız e, eksiği çıktı, tamam. Şöyle bir ordu yolla. Şurada da bir tık ordu basalım. Aynen, tamam. Tamamdır abi, hızlıca Karamanoğulları Beyliği'ne savaşımızı ilan ediyoruz. Aynen, oraya gideceksin ki savaş yapamayalım değil mi? Konya'nın e, iş, uçlarına kadar girmemiz gerekiyor abi. dört bin sekiz yüz kişiyle de dalalım. Oo, orada büyük bir kayıp yaşadık abi. Sen şöyle gel, sen şöyle gel. Abicim hadise ne ya? Bu ordularımız niye gitmiyor? Şöyle şuraya yollayacaksın abi işte askeri. üç bin altı yüz kişi. Şuraya yollayamadım, unutma abi. Sen şöyle git. Sen şöyle gel, sen de şöyle gel. Tamamdır abi. Herkesi bir şurada toplayalım. Sonra da direkt Ramazanoğulları Beyliği üzerine sefere çıkalım. Ee, yedi bin. yedi bin. sekiz bin abi. Hatta video biraz kısa oldu gibi. Bir de Menteşeoğullarına dalalım abi. Aynen. Bu bölümde e, bu kadar sefer yeterli. Yani bu savaştan sonra Menteşeoğullarına dalacağız. Menteşeoğullarını da yendikten sonra e, Kıbrıs Krallığı'na, yani yolu üzerinde giderken Kıbrıs Krallığı'na saldıracağız. iki bin kişi, tamam. Başkente zaten büyük bir e, on bir, büyük bir birlik girecek abi savaşa. Şunların hepsini başkente yönlendireceğim. Çünkü diğer taraflar sıkıntı değil. Başkentten almayı başardık ve e, Menteşeoğulları'nı da bu şekilde bitirdik abi Karamanoğulları ile birlikte. Niğde'de bir toplansın bizim ordularımız. Aynen. Bir yandan da barışlarımızı yapalım. Malatya'da bizim elimize geçti. E, Ramazanoğulları Beyliği'nde de bir barış yapalım. Karamanoğulları'nda e, tüm topraklarını alacağız tabii ki. Anadolu'da iç siyaseti e, Türk birliğini sağlayacağız abi. Aynen. Şuradaki ordularımız bir şuraya doğru gelsinler. Bir yandan da asimilasyonlar yapayım ben. <clears throat> Şey yetmedi. Neyse, bu turda bitecek abi. Tamamdır. Hızlıca Kıbrıs Krallığı'na da son savaşımızı ilan ediyoruz. Bu bölümün son savaşı şu şekilde hızlıca fazla oyalanmadan bitirelim abi savaşı da. Aynen. Bir Edirne'ye doğru çekelim ordularımızı şu an. Buradaki asimilasyonlar tamamlanmış bu arada. Kıbrıs Krallığı'yla da barışımızı yapalım. Talepleri gönder, kabul et. Hızlıca buraları da asimilasyonlaştıralım. Tamam.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna gelelim. Ee, bu bölümlük bayağı büyük bir e, savaş yaptık. E, adalar aldık, Bizans'ı yendik, Karamanoğulları, Dulkadiroğulları gibi birçok devleti, e, Menteşeoğulları gibi birçok devleti aldık. Kıbrıs Krallığı'nı en son aldık. Bir sonraki bölüm arkadaşlar Akkoyunları, Trabzon'u e, alacağız. Ondan sonra yani şuraya aldığımız zaman Memlük ve Fadıl Savaşımız başlayacak. Ondan sonra da Eflak ve Sırbistan, Bosna Hersek, Arnavutluk Prensliği gibi birçok devlete daha savaş ilan edeceğiz. Merak etmeyin. Bu videoluk benden bu kadar. Bir, bir sonraki bölüm arkadaşlar ee, mallar yatırımı, daha doğrusu mallar yatırımı demeyelim, araştırma e, gibi birçok yatırım yaptıktan sonra karşınıza çıkacağım. Hatta şu araştırmayı yapalım, ondan sonra bitirelim abi videomuzu. Kim bize savaş ilan etti? Ee, Sırbistan. Çok güzel Sırbistan. Abi kes şu parayı almayı, tamam. Hızlıca bir e, ordularımızı o tarafa doğru yöneltelim. Bir tür bir e, para alabilir miyim abi? Kredi alacağım. yirmi iki bin tek seferde, çok güzel abi. Dedim Sırbistan'a bir sonraki bölüme bırakayım dedim. Yok abi. Yok, beni dinlemiyorlar ki. Ama e, Avusturya Prensi ile bir barışalım. Tamam abim, bizim üzerimize fazla bir hak iddia edemez bunlar. Bir tür bir ordu basalım. Tam videoyu bitireceğim zaman savaş ilan etmiş peki. Ee, yok abi yok. Asker getirmeyeceğiz. Hızlıca dört bin. üç, iki bin. iki bin. Hızlıca şuraya doğru doğru yolla, tamam. Tüm birliklerimiz gelsin. O bir yandan da ekonomisini harcasın abi. Aynen. Tamamdır. Şu saatten sonra dalabiliriz abi. Şuraya gitmek yerine sen direkt şu tarafa doğru git abi. Aynen. dört bin dört yüz on bin kişilik ordumuz da şuraya doğru sefere gitsinler. Aynen. Hızlıca bu savaşı da yenecekmişiz gibi gözüküyor abi. Şunu ikiye bölelim hızlıca. Sen de ikiye bölelim. Tamam. Başkentlerini elimize geçirdik arkadaşlar. Sırbistan Krallığı'nın hızlıca e, bitirelim savaşımızı. Videomuzu da sonuna gelelim. Şu Avusturya Arşidüklüğü e, kabul etmiyor mu abi? Kabul etti. Çok güzel. Hızlıca ordularımı şurada toplayayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hızlıca videoyu bitireyim artık ki e, yoksa sıkıntı çıkacak. Savaş ilan edile edile e, videoyu bitiremeyeceğiz abi. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. E, sağlıcakla kalın. Bay bay.